Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere internet hız ölçer lite diye bir uygulama göstereceğim arkadaşlar. Şu karşınızda gördüğünüz uygulama arkadaşlar. Altında İngilizce yazıyor. İnternet Speed Meter yazıyor arkadaşlar. Bu uygulamadır arkadaşlar. Arkadaşlar bu telefondan çok işe yarıyor arkadaşlar. Mobilde yani telefondan çok işe yarıyor. Açtığınız zaman sadece uygulamaya basıp basıp da açmanız yeterlidir arkadaşlar. Bu uygulamayı açtığı zaman telefonunuzun ne kadar hızlı internete girdiğini gösteriyor arkadaşlar. En üstte şu P harfinin olduğu yerde en üstte oraya rakamlar geliyor. İnternetinizin ne kadar hızlı, yani hızlı olduğunu, hızlandığını gösteriyor arkadaşlar. Ee, ama bilgisayarda işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum bilgisayarlarda. Telefonlarda çok iyi bir gösterge arkadaşlar. Uygulamamıza girelim. Sadece basmamız yeterli arkadaşlar. Bastık sadece arkadaşlar. Daha girmişken bir de bak hemen orada gösterge çıktı arkadaşlar. En üstte kilobaytlar hemen ilerlemeye başladı. dört, on beş, dört hemen kilobaytlar orada çıktı arkadaşlar. Daha hiçbir yere girmeden biraz içini inceleyelim. Bir de arkadaşlar ne kadar internet, her gün ne kadar internet harcadığınızı gösteriyor arkadaşlar. Bugün bir gigabayt harcamışım. bir Ocak, bir Ocak'ta saat yirmi, yirmi yirmi iki geçe bir gigabayt yine bir gigabayt yirmi sekiz kilobayt harcamışım. Arkadaşlar işte burada sizin ne kadar internet harcadığınızı gösteriyor. Bu uygulamanın içinde çıkalım. İnternetin hızını size gösterelim arkadaşlar. Bir de ayrıyeten. Mesela nereye girelim? YouTube'a girelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oradaki kilobaytlar ilerleyecek. En üstte solda arkadaşlar görüyorsunuz beş oldu, otuz bir oldu, yüz otuz beş oldu. Benim internetim biraz yavaş. Ama sizin internetiniz daha hızlıysa arkadaşlar. Görür. Herhangi bir videoya basalım burada mesela.
on dört ekranlarından mobil ekrandan herkese merhabalar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar internetin şimdi internet hızlandı arkadaşlar biraz.
Leonardo da Vinci'dir. Doğru mudur, yanlış mıdır? Batı'da kimyanın mucidi, babası olarak bilinir.
Görüyorsunuz arkadaşlar. yüz üç oldu, yüz kırk dört oldu, seksen iki oldu.
Neil Armstrong yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış Genelkurmay komutanımız vardı, şehit olmuştu.
İnternetin ne kadar hızlı olduğunu gösteriyor arkadaşlar.
Onu soruyorum size. Bu kimdi?
Ee, bu videonun içinde tekrar çıkalım. Böyle arkadaşlar. Bu telefonda çok işe yarıyor arkadaşlar. Telefonda. Yani internetinizin hızını gösteriyor. İnternetiniz ne kadar hızlıdır. Onu şey yapıyor, gösteriyor arkadaşlar. Mesela şurada SnapTube'ye girelim, bir video indirelim. Video indirmek biraz daha hızlı.
Video. Neyse buraya çıkarım tekrar. Buraya hiç girmeyelim. Biraz telefonu donduruyor. Telefonumuz donmadan burada çıkalım. Göstermiş olduğum gibi arkadaşlar böyle. Tekrar açalım. Burada işte harcadığınız internette gösteriyor. Şurada Wi-Fi. Şimdi bir birkaç ayar daha var da bilmiyorum. Benim bildiğim sadece internet hız göstergesi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size öğreteceklerim bu kadar. Kanalıma abone olup da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.